Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte robot oyunu dördüncü bölümle karşı karşıyayız. Ben biraz kas, kastım. Böyle evet, bu, bu dünya, bu gezegene geldim. Şuradan kristaline sıkalım. Kristalinden bana mücevher geliyor. Gelmedi bu sefer. Tam kalkanı açalım. Bir şey olmadı. Arkadaşlar ben size bir şey demeyi unuttum. Diğer gezegene gene geçmek için yirmi bin tane şey lazım. Madalya. Bende on bin var yani. Yani oraya geçmem sekizinci ve dokuzuncu bölümde geçebilirim. Tamam. Vurarım. Arkadaşlar boşa gitti. İğrenç. Bir tane iğrenç koku attı. Koku attı. Tamam. Vurdum. Yine geliyor ok. Bu neyse artık. Kalkan bile, kalkan bile onu kalkanını mı kırıyor? Kalkan daya daya kalkan dayar. Tamam. Geliyor tekrar. Ama bu sefer arasında bitti işi. Şimdi yuvarlanan geldi. Hiçbir şey olmadı. Tamam. Roketimizi atalım. Geliyor. Tamam, şimdi tarayalım. Tamam, işi bitti. iki yüz saatimi sararım. Şimdi bunları bunları yenelim. Şimdi gelin. Tamam. Tamam. Arkadaşlar sıyırdı.
Tamam. Şimdi bir tane kaldı. İşi bitti. iki yüz on altımızı alalım. Çok güzel. Şimdi şunu bak tam şimdi şunu biz bunu görmüştük ama bunun moru bu. Kalkanı açalım. Tamam. Şimdi kalkanı açtık. Kalkanı bir şey yapamadı. Tamam, tarayalım, tarayalım, tarayalım. Roketi atarım. Kalkanı yine kıramadı. Bana vuramadan ben onu öldürdüm. iki yüz elli altımızı alalım. Şimdi kim? Şimdi ne var? Tamam. Dinozoru özlemişim ya. Dinozoru öldürmeyi özlemişim. Dinozor sen nerelerdeydin? Hiç görmüyoruz seni. Biraz seni öldür öldürmek istiyorum. İşim bitti. İşim bitti derken o şuradaki şeyi iş bitti. Kendi işi bitmedi, şimdi bitti kendi işi. Şimdi yüz elli altımızı ararım. yirmi beş bin altınım var. Şimdi buna gidelim. Tamam, vuralım. Bir yerinde dur. Tamam. Ses dalgası yaptı, yapıyor. Bu ses dalgası yapıyor. Tamam. Tarayalım. Roketimizi atalım. iki yüz altımızı alalım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviyorsunuz.